Günaydın. Kekik yağı ile karşınızdayım. Otadam olarak bilirim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Kekik yağını bir bardak suya sadece bir damla koyabiliriz. Bakın bir damla. Bunun altını iki defa çiziyorum. Bitti. Kekik yağını artık koyuyorum. Bu suyu, kekikli suyu sadece haftada iki bardak içebilirim. Bunun dışında kesinlikle kullanmıyoruz. Özellikle soğuk algınlığı, grip, bu durumlarda kekik yağının çok majör iki tane fitokimyasalı var. Karvakrol ve timol. Bunlar bu anlamda bizim antiviral, antibakteriyel, aynı zamanda büyük oranda mantar kırıcı ve bizim hem solunum yolları ile ilgili özellikle rahatsızlıklarımızı önlemede, bağışıklığı yıldız düzeyde korumada bize yardımcı olur. Otadamını Instagram ve YouTube'da takip edin. Bilimsel harika tarifler gelmeye devam edecek.